Evet arkadaşlar. Şimdi Almancı Kebo, yani Kazım. Evet, Kazım kısacası arkadaşlar İstanbul Üniversitesi'nde okur. İkinci sınıftayken aklına bir şimşek gelir. İşsiz kalan orduyu görünce ondan sonra Özal'ın döneminde atlar gider Almanya'ya, bir yolunu bulur. Biraz para ayarlar, ailesinden para ayarlar. Ve aynı zamanda Kebo şey yapar. E, Almanya'da işlerini aramaya başlar. İlk önce bir müzik dükkanına girer. Müzik dükkanında dört bin euro verirler. Yani dört bin mark. O zaman mark vardı. Ee, marktan sonra ondan sonra başka bir iş yerine girer. sekiz bin mark alır. Ev alır, bilmem ne alır derken, araba alır derken Kebo e, Almanya'da işini götürür. Ve yıllar sonra Türkiye'ye gelir arkadaşlar. E, yıllar sonra e, Türkiye'ye gelmek aklına gelir. Ve marketlere girer. Allah Allah der ya, ne yapıyorsunuz ya? Bu ne kardeşim, Almanya'da bu kadar fiyat değil ki. Ya siz ne yapmak istiyorsunuz? Abi ne yapalım, üreticiler yapıyor, sahip yapıyor ama. E, yapmayın ya kardeşim ya, bu kadar pahalı olur mu ya? Der ondan sonra. Ve Tayyip'e isyan etmeye başlar. Tayyip de açıklama yapar. Almanya bizi kıskanıyor. Hadi git lan yavşak der. Ne Almanya bizi neresini kıskanıyor içinden. Ondan sonra e, e, Kebo böyle çeşitli videolar yapmaya başlar. Ondan sonra e, bakar ki videoları tutuyor. Market videoları yapar. Almanya'da ne kadar malzeme alındığına dair vesaire. Ve annesi der ki oğlum Almanya ya baba anne dalga geçme adamla. Almanya bizim neyimizi kıskanacak? Almanya'da iki sene çalıştım mı köçelik. Ben buraya geldiğime geleceğime pişman oldum. Marketlere para döküyorum önce. Zamlara para döküyorum. İyi ki burada kalmamışım anne. Zamanında ka- kafayı kullanmışım. Almanya'da gitmiş evlenmiş. Ben Türkiye'de kalsaydım başıma neler gelecekti Allah bilir. Almanya bizi kıskanıyormuş. Almanya'da bir tane kıskanan var mı der anne ya. Dalga mı geçiyorsun der ya. Almanya lüks şehir ya. Amerika'da Almanya'da kimse kimseyi kıskanmaz der. Ve gerçekleri anlatır, yüzlerce video yapar insanlar. Kimisi ulaşır, kimisi ulaşmaz. Ama şimdi gerçeği öğrendiniz. Yani gerçek aslında böyle. Ee, Almanya bizi kıskandığı falan yok. Almanya gerçekten güçlü bir ülke. En son Eurofighter'ları sattı, dünyanın parasına sattı bize arkadaşlar. Eurofighter uçaklarını sattı. E, Türkiye'nin uçağı vardı da niye Eurofighter aldık o zaman? Bu soruyu sorun kendinize A K P'liler. Niye para döküyorsunuz Almanlara? Almanlar sizin ortağınız mı ülkenizin?
Türkiye'de uçak yapıyorsunuz. Uçak yaptım diyorsunuz, reklam yapıyorsunuz falan filan. Sallıyorsunuz, gaz buldum, bilmem ne buldum. Hepsi yalan, milleti kandırıyorsunuz. Utanmadan da milletin yüzüne bakıp ben A K P'liyim diyorsunuz değil mi? Terbiyesizler sizi. Ahlaksızlar. Almanya bizi kıskanıyormuş. Almanya'da aç insan var be. Madem bu kadar Allah'ını seviyorsun, Allah'ınıza kavuşun o zaman. Gidin aç yatın bakayım akşama kadar. Allah'ınıza kavuşun da kurtulalım sizden. Bismillah Allah. Milleti aç aç bırakıyorsun. Ondan sonra millet Allah Allah diyecek he. Utanmazlar sizi. Yalancı sahtekarlar. Müslüman bozuntuları. Siz ancak Yahudi olursunuz, Müslüman olamazsınız. Çok sağ olun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.